Merhaba Müge Anlı Hanım. Programımıza katılmak istiyorum. Bizimle uğraşan, daha doğrusu benimle bir arkadaşımla uğraşan burada bir çete var. Bizim kimlik bilgilerimizi çaldı, telefonlarımıza sızdı, özel resimlerimizi aldı, farklı sitelerde kullanılmaya çalışıldı. Sim kartlarımız kopyalanıp başka taraflarda sinyal verdi. Bir arkadaşımızın aracına sebep oldular. Yani kişi bularak aracını almak istediler. Aracı aldılar, biraz para verip gerisini ödemediler. Kaçtılar, kayıplara karıştılar. Bu şahıslar bizim üst kat komşularımızdı. Sizden yardım istiyorum. Ben bu Samsun'da bir şey başaramıyorum tek başıma. Kaç kere emniyete şikayette bulunduysam bir sonuç alamadım. Bunlar tarafından tehdide uğradım. Hala da uğramaktayım. Seni bu gece aldırtacağım, ayağımı getireceğim, on parmağını kırdırtacağım. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Sen beni tanıyor musun? Seni bu gece aldırtacağım. Evimiz basıldı, bunu sen yaptın, bekle, Samsun'a geliyoruz, seni bilmem ne yapacağız tarzı tehditlere maruz kaldım. Can güvenliğim yok Müge Hanım, programımıza çıkmak istiyorum. Ne olur bana yardımcı olun, çok mağdur durumdayım. Bu şahıslarla ben kavga ederek ayrıldım. Benim peşimi bırakmıyorlar, bizim peşimizi bırakmıyorlar. Bu kadın pavyonda çalışan bir kadın ve bizi kötü yollara düşürmeye çalışıyor. Biz bunun amacının ne olduğunu anladığımız halde habire şikayet ettik ama burada bir sonuç alamadık. Ne olur Müge Hanım, programımıza çıkmak istiyorum. Kaç kere başvuru yaptım. 2023'ten bu yana başvuru yapıyorum. Ne olur sesimi duyun, bana yardımcı olun. Başkalarına yardımcı oluyorsunuz, bana da yardımcı olun. Ne olur programımıza katılıp kişilere gerekli cezayı aldırmak istiyorum. Burada bir sonuç alamıyorum. Tek çarem sizsiniz. Ne olur sizden haber bekliyorum. Sizden yardım bekliyorum.